Çok çok etkili. Ee, ama tabii Mehdi Bey'in söylediği e, o soğuğun, çünkü yani şu anda tabii e, cevap verecek bir şey de bulamıyorum ama fiziki bir şey ve etkisi aslında çok uzun süre kalıcı bir şey değil. Fiziki bir şey olduğu için de inanın ben bir şey diyemiyorum bu hususta ama doğrudur.
Yani
Ee, denemekte fayda vardır.
Koltra, koltra, kolterapi isminde yeni bir tedavi tapılmış.
En azından bir
Aynı bu işi görüyor.
doğrudur. Doğrudur.
Soğuk veriyorlar.
Ama orada çok ciddi bir şey. Yani neredeyse e, eksi yirmi derecelere varan bir şeyin içine koyuyorlar. Doğru, böyle bir tedavi var. E, ani donduran bir buzdolabı düşünün. Hastayı önce alıyorlar şeye, başı dışarıda kalıyor. Bizim ozon saunaları görmüşsünüzdür birçoğunuz. Ozon saunanın soğuğunu düşünün. Giriyorsunuz içeriye, birdenbire eksi yirmi dereceye geliyor. Ve hakikaten bununla çok tedavi olmuş insan var.
Hocam yani sonra, sonradan da sonra diyorlar ya soğuk suya atılır, aynı öyle tedavi diyorlar.
Evet, evet, evet. Evet, doğru, doğru. Şeyle e, kulak ve e, kulak probleminde de e, beyefendideki sorundan dolayı söyleyeyim. Bir, burada bir kere e, kulak bölgesinin, yani vücudumuzun şu bölgesinin bütün innervasyon ağı boynumuzdan oluyor. Servikal e, sinirler, servikal vertebralardan çıkan sinirler, sinirler yoluyla oluyor bu bölgedeki innervasyon. Dolayısıyla ama burada işimiz şeyle değil, işitme siniriyle değil. Ee, genel etkisi üzerinden işitme siniriyle e, ilgili faydayı yakalayabiliyoruz. Bir kere boyun bölgesindeki drenajları tamamen açabilmek için önce gene e, tabii buradaki şey çok önemlidir. Bakın bu çukur çok çok önemlidir. Buraya hiçbir şeyle müdahale yapılmaz. Ne enjeksiyon, ne nöral terapiyle enjeksiyon yapılır, ne akupunktur iğnesi takılır, ne sülük takılır, ne hacamat yapılır bu bölgeye. Çok çok önemli bir noktadır. Riskli bir noktadır. E, açıklığın olduğu bir noktadır. Kolaylıkla şeye ulaşabildiğiniz bir noktadır. Sıkıntılı şey beyin cerrahı daha güzel size e, izah edebilir o noktayla ilgili şeyi. E, dolayısıyla e, bu noktanın dışında e, aşağıya doğru gene aynı şekilde orta hatta omurganın her birisinin çıkıntısını bulup bunları e, işaretleyeceksiniz ama illa da burada en çıkıntılı olan servikal yedi numaralı e, vertebra çok çok önemli. Bunun üzerine bir nokta koyacaksınız. Onun sağına ve soluna biraz aşağıya, onun sağına ve soluna biraz yukarıya. En önemli noktalardan birisi burasıdır. Bu bölgelerde bir e, şey yapacaksınız. Yani işin vejetatif sinir sistemi yönünden temizliğini bir yapmak lazım.
Suyu da, suyu da koysak oralara koyacak.
Akabinde oralara koyulacak. Akabinde ikinci seansta kulağın önündeki şu e, çıkıntılı bölgenin
Biraz daha yan gelebilir Yan, yan dön.
Şu çıkıntılı bölgenin hemen kulağın girişinin yaklaşık olarak şöyle bir e, parmak kadar önüne bir nokta koyuyorsunuz. Tam onun iz düşümünde arkada mastoid çıkıntı, mastoid kemik var. Mastoid kemiğin üzerinde birazcık aşağıya doğru bir nokta koyuyorsunuz. Bu iki nokta kulakla ilgili rahatsızlıklarda sülük uygulamada majör noktalardır. Dolayısıyla ikinci seansta da e, bu iki noktayı, hatta bu durumdayken belki bir faydayı ilerletmek adına e, tam şakak bölgesine e, şakak bölgesine de konabilir. Çünkü burada şey sorunu vardır. Safra kesesi meridyeni çok önemlidir. Safra kesesi meridyeni ve karaciğer meridyeninin de safra kesesinin özellikle e, kulakla ilgili şeyler de çok önemli bir meridyendir. E, tam böyle ortalanıp şaka bir e, şey konursa bu noktada hem gözü hem kulağı her ikisini birden şey yapabilir. Dolayısıyla ikinci seansta da bir altı sülük. Birincisinde bu dediğimiz vertebraların altına üstüne konmak üzere birinci seansı e, şey e, boyun bölgesine, ikinci seansta da üç sülük bu tarafta, üç sülük bu tarafta her iki kulak için şey yapılabilir. Ancak ne olursa olsun Türkiye'de böyle. Büyük ihtimalle İran'da da böyle. Ben yirmi yedi yirmi sekiz ülke dolaştım. Bütün ülkelerdeki hastaları tedavi ederken gördüğümüz şey bu. Günümüzde insanların en büyük problemi kalın bağırsaklarıyla ilgili problemler. Hastalıkların neredeyse ciddi bir bölümünün, yüzde vermek istemiyorum şimdi, ciddi bir bölümü kalın bağırsak toksisitesinin artması, kabızlık vesaire gibi problemler nedeniyle kalın bağırsaktaki faydalı bakteriler, zararlı bakterilerin o birlikteki simbiyoz yaşantısının bozulması, özellikle kötü olan bakteriler lehine bozulması sebebiyle kalın bağırsağın drenajı bozuluyor ve kalın bağırsak vücutta en fazla toksin biriktiren organ haline geliyor. Bu nedenle bel bölgesine yapılan, demin e, örneğini verdiğim bacaktaki varisle ilgili yapılan sülük tedavisi, e, belden yapılandaki örneğin aynısını aslında vücudunuzda nerede bir problem varsa o bölgede kalın bağırsağı direkt olarak etkileyeceğiniz için yapılmasını kesinlikle öneriyorum. Ee, ve tabii kalın bağırsağı temizlemek açısından bu esnada probiyotik kullanımı e, çok çok önemli. Hatta e, yani bitkisel olarak da e, çörek otu yağı vesairenin kullanılması çok çok önemli.
Hocam ya e, lavmanı da zaten biz tedavi öyle ona göre onun üzerine yap, yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Tam büyük bağırsağı e, yakıyoruz, temizliyoruz.
Evet. Büyük bağırsağı temizlemek, kalın bağırsağı temizlemek, kalın bağırsağın drenajlarını açmak, kalın bağırsağı toksik maddeden arındırmak. Siz bunu ister lavmanla yapın, ister kolon hidroterapiyle yapın, ister uzunca bir süre probiyotik kullanarak yapın, ister bitkisel bir e, müsil kullanın. Müsil kullanmak da mesela eski tıbbın en önemli unsurlarından bir tanesidir. Dolayısıyla hangi yöntemle yaparsanız yapın, e, kalın bağırsağın drenajlarını açmak ve kalın bağırsağı doğru çalışır hale getirmek durumundayız. Ee, Birçok problemde bu bel bölgesini hiçbir şekilde ihmal etmeyin. Yani ben şunu söyleyeyim, Türkiye'de biraz şey olan, yani e, kalın bağırsak yorulduğu zaman en önemli işaret vücudun asidoza doğru gitmesi demek. Asidoza gitmek de bizim hastalıklarımızın birçoğunun altındaki yatan önemli sebeplerden biri. Vücudun pH sının nötr vaziyette olması lazım. Yahut da hafif alkaliye doğru böyle şey, e, hafif alkaliye kayık, e, öyle söylesek daha doğru olacak. Olması en doğrusu. Ama e, çok kolay kızaran, alerjisi olan birçok insanda, mesela alerji tedavisinde de sülük tedavisi çok etkilidir ama illaki ve illaki kalın bağırsağı rahatlatacak olan şu bel bölgesine uygulanacak protokolü eklemeniz şartıyla.
Hocam yerini bir daha tarif edebilir misiniz?
Kuyruk sokumunda değil, demin varis
Noktalarını.
Başkasını da gösterseniz.
tedavisinde anlattığım noktalar.
Hocam bir anlatabilir, bir daha yerini,
Hocam bir başkasını da gösterseniz.
Varis şimdi bakın, elinizi şu e, kalça kemiğinizin en üst noktasına koyuyorsunuz.
noktalarını.
Hep ellerinizi buraya koyuyoruz. Ha. Oradan
Hocam bir başkasını da göstersin.
Herkes, bir dakika tamam, herkes şeyi bulsun. E, kalça kemiğini bulsun. Şurada zaten elinizi getirdiniz mi ona dayanıyor. Başka yapacak bir şey yok. Burada.
boşluk.
Evet.
Üstünde bir boşluk var ya.
Evet, üstünde bir boşluk var ve e, oradan şeye dayanıyor. Dümdüz bir vaziyette elinizi orta hatta omurganın üstüne getiriyorsunuz.
Üstüne alacaksın.
Buraya geldiğinizde o noktaya bir işaret koyacaksınız. Tam omurganın ortasına. O noktaya bir çıkıntısının üstüne bir nokta koyacaksınız.
Tam insanlar bu başı utanıyorlar ya.
Onun altındaki çıkıntıya da bir nokta koyacaksınız. Onun o nokta omurganın tam üstünde.
Gene omuriliğin üstünde değil mi hocam?
Omuriliğin üstündeyle omurilik ondan en az beş santim aşağı, ne beş santim, yedi santim aşağıda hocam. Yani o çıkıntılardan yedi santim aşağıda değil mi omurilik? Ee, şey, e, Oğuz Hocam. O çıkıntılar omurilik oradan yedi santim aşağıda aşağı yukarı değil mi? Ha? Yani o yüzden omurilikte bir sıkıntınız yok.
Hocam bir de uy.
Dolayısıyla e, bu noktalar en önemli noktalarımız.
Bunun sağı ve solu birer parmak sağı, hatta onun da bir parmak sağına bazen konabilir. Birer parmak sağı ve solu bu noktaların çok çok önemli bir nokta ve e, kalın bağırsakla ilgili e, birçok sorunu çözmede çok çok önemli noktalar. Ama orada yetinmiyorsunuz. Biraz daha rektumu, e, inen kolonu ciddi şekilde etkileyebilmek için azıcık daha aşağıya doğru giden e, o, o hizada, yani sağına ve soluna koyduğunuz noktaların altına doğru iki noktayı daha işaretleyip oraya da sülük takmanız kesinlikle ve kesinlikle doğru bir protokol uygulamanız açısından çok çok önemli olur.
Hocam e,
altı, sekiz, dokuz oraya kadar, yani bakın çok fazla sülük takmak, çok fazla kan almaya çalışmak, işte bilmiyorum hocam burada çok fazla kupa takmak akıl kârı değil.
Hocam
Elde edeceğiniz faydayı arttırmaya yaramıyor. Siz doğru noktadan yaparsanız bir tane kupa takmak bile yetebiliyor bazen. Doğru noktayı yapın yeter ki, doğru yeri düşünün yeter ki ve doğru yöntemi uygulayın yeter.
Hocam ya her bir kan almakta yüz cc kanı göz altına alsın, on sekiz e, sülük görür.
Tabii yani buna dikkat etmek lazım. İlla buradan çok kan çıkarmak şey değil, maharet değil.
Önemli değil o maddeleri kan.
Önemli değil. Siz bu maddeleri verin içeriye. Ha, ne kadar tutacağız? Yarım saatte tutabilirsiniz. Ben bir saat olup da hala ayrılmıyorsa sülük artık ayırıyorum. Bir saatten ötesine e, şey yapmıyorum, tutmuyorum. Genellikle uyguladığım yöntem o.
Ama genç sülükler olsa da kendileri bir saat durabilir.
Onlar zaten yirmi dakikada atıyorlar. Genç sülükler, hareketli sülükler, kaliteli olan sülükler, canlılığı iyi, kalitesi güzel olan sülükler inanın yirmi otuz dakika.
Atıyor.
Çok iyi çalışıyorlar onlar.
Ve ve bir de e, Kasım hocamız affetsin, ne kadar siz sülüğü yüksek atsınız, kanın akmağı daha şey olan. Yani nasıl biz e, heparin falan yüksek veriyoruz, bozukluklar oluyor. E, cilt altında kanamalar filanlar oluyor.
Evet.
Burada da mümkün sülüğün çok e, atmasının da e, kontre şey var, komplikesi, komplikasyonu olabilir. Dikkat edeceksiniz ona.
Gerçi onu çok yaşamıyoruz. Yani ben onu özellikle şeylerden çok fazlaca takip ettim. Ee, şimdi Bursa'da da vardır. Her şehirde, ilçede, kasabada, köyde bir yerlerde vardır. Bir sülüklü yatak vardır mutlaka. İnsanlar gider, soyunur, onun içine atlar, sülükler yapışır. Orada kalırlar, ondan sonra çıkarlar, gelirler. otuz kırktan aşağıya yapışmaz.
Allah Allah ya.
otuz kırktan aşağıya yapışmaz. Kanama durmayınca akşama beni ararlar, ben gelirim. Sadece işte onları tamponlayıp sararız. Ee, bunlarda bile gördüm. Sülük tedavisinin zaten mükemmel taraflarından birisi bu. Hirudinin en önemli özelliği bu. Yani kanama pıhtılaşma değerlerini bozmuyor. Biraz rahatız ama tabii biraz rahatız diye de işi abartmaya.
kan durmayınca ne yapacağız hocam?
Efendim?
Kan durmadı.
Kan durmuyor ki zaten kolay kolay hemen. Sızıntı aşağı yukarı altı ila sekiz saat devam ediyor. Şimdi bakın burada aslında bazı incelikler var. Şimdi siz sülüğü uyguladınız buraya.
Tampon hemen
Bir yere uyguladınız veya bir bölgeye. Uyguladıktan sonra bakıyorsunuz hastanın ikinci gelişi çok çok önemli. İkinci gelişinde bakıyorsunuz enflamasyon var, e, iltihabi bir şey olmuş. Demin zannediyorum birazcık anlattım ama toplu olarak mı anlattım, özel olarak mı anlattım bilmiyorum.
dışarıda anlat.
E, siyahlıklar çok ciddi şekilde, o zaman o hastada lenfostaz var. O bölge ikinci sülük seansını isteyecek mutlaka sizden. Bu çok çok önemli.
Hocam benim annem yaptı dizine çarşaflar sardık, havlular sardık.
Hocam,
O şekil kan durduramadık yani.
Sararsanız bakın ama orada bir, bir yanlışlık olabilir. Sararsanız kesinlikle sülüğü durdurmak için ekstremitelerde sarma işlemi yapmayacaksınız. Yani sülüğün kanını durdurabilmeniz için direkt üstüne baskı uygulamanız gerekli. Sardığınız andan itibaren ters turnikeleme yapıp kanamayı arttırma riskiniz de var. Ona çok çok dikkat edin.
hocam e, eskiden bu problem bizde de vardı. E, ne yapalım ne yapmalım kitaplara ettik, araştırdık. Sarçala dedim ya, sarçaları bir e, çay kaşığı sarçala şeyine katıyorlar. Sarçala dedim mi ismi? Ha, zerdeçal.
Zerdeçal.
Zerdeçalı şeyle katıyorlar. Balla biz kattık. E, onu e, başka e, sülük salanlara da ettik. Onlar da e, de teşekkür etmeye çalıştılar dediler ya kanlar e, duruyor. Siz de bunu bir araştırın.
Olur. Doğru.
Kanama mı duruyor hocam? Kanama mı duruyor?
Evet evet kanama duruyor.
Nasıl duruyor dediniz hocam kanamayı?
Zerdeçal.
Zerdeçal.
Zerdeçal bir kaşık, e, çay kaşığı, bir e, bar, şey bir yemek kaşığı bal.
Evet. Tamam. Balla
Tamam.
Katız, karıştırırız.
karıştırıp süreceğiz öyle mi?
Evet olur. Ben de konuşuyorum.
Ay sağ ol. Yok yok hocam sizde ben size soruyorum.
Onu konu yani siz de konuşuyorsunuz.
Yok şaşırdım da ondan.
Hocam deminki mevzuyla alakalı bu e, omurgada dört ve beş dediniz ya, onu tespit ederken kuyruk sokumundan yukarı o boğumları saysak dörde ve beşe bu şekilde bir...
Şaşırdım hocam.
Yok, oraya da oraya yaklaşın. Yukarıdan gelin, oraya yaklaşın. O da e, rektal innervasyon yönünden iyidir. A, en üsttekine koymak yeterlidir. E, ama yukarıdan aşağıya doğru zaten dedim ya, bir aşağı L beşten bir aşağıya koyduğunuz zaman zaten sakrale geliyor. O işte birinci boğumu yakalamış oluyorsunuz. Hani bazı insanlar, özellikle kadınlarda şuralarda birer göçük gözükür. İşte onu ve onun bir altına kadar inebilirsiniz.
Evet.
O zaman sekiz sayı sekiz olabilir, on olabilir. Küçük sülük kullanıyorsanız on olmasında bir beis olmaz. Ee, kalın bağırsağın temizliğinin sağlanması açısından iyi de olabilir. Ama kalın bağırsağın, yani nerede yapıyorsanız yapın tedaviyi, hiç kalın bağırsak bel bölgesini, lumbosakral bölgeyi aç, açmayı e, mutlaka aklınızda tutun. Yani kulak için mi yapıyorsunuz, göz için mi yapıyorsunuz, astım için mi, hipertansiyon için mi? Sülük tedavisinin çok çok etkili olduğu şeylerden birisi. Ama lumbosakrale gidin, mutlaka gidin bir kere.
Hemoroid için de aynı.
Hemoroidde biraz daha aşağıya kadar inmeniz lazım. Yani e, lumbosakralın altına kadar.
Hocam astım için de yapılabilir mi?
Efendim?
Astım.
Astım. Astımda kuru kupa tedavisi yani kuru kupa tedavisi varken astım niye çekilir bu ülkede ben bilmiyorum. Yani bu kadar ciddi söylüyorum.
Peki nerede? O tabii onun yöntemi.
Bin küsur vakam var. Yani en kötüsü ilaç dozları, yani beş altı ilaç kullanırken hasta bir tane veya iki tane kullanıyor, en kötüsü bu. İlaçları bırakmış hastaları saymıyorum.
Kuru hacamat mı hocam? Kuru hacamat mı?
Kuru hocam.
Kuru kuru açın.
Kuru, kuru kupa, kuru hacamat.
Kuru kupa.
Bölgeleri ne? Nerede?
Efendim?
Bölgeleri?
Onu zaten Mehdi Hocam anlatacak size.
Canım diyeceğiz. Hazırladık resmini ya. Hoca yola çıkacak.
Onu, onu Mehdi Hocam anlatacak size uzun uzun.
Yer
Büyük ihtimalle bakın gözle ilgili